Gençler bu tarafa geçin, bu tarafa geçin, gençler bu tarafa, bu tarafa gelmeyin, bu, bu yana, bu tarafa geçin. Buradan geçebilirsin abi, karşıda kapı var. Bak orada giriş yapabiliyorsun Balıklıgöl'e kesilmeden. Burası karabalık. Sakin ol öbür yana ablam. Böyle bu tarafa geçelim ablam, karşı yola geçiyorsunuz.
Hadi at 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 at.
Vallahi çok kalabalık, gördüğün gibi hiçbir yere sıkılmıyor ki. Millet çok kalabalık.
Evet, valla Diyarbakır'dan gelmişiz bugün, dedim çocuklar çıkarttı bizi. Dedim gidip biraz gezelim ama hiç görmemişim, gördüm, çok güzel yani. Çok beğendim. Gerçekten güzel.
Nizip Gaziantep'ten geliyoruz. Ee, bayramın üçüncü günü çocuklarla gezmek amaçlı Urfa'ya gelmek istedik. Balıklıgöl görmek istedik. Böyle güzel geçiyor. Çok, çok kalabalık. Yani yol da kalabalıktı. Bayağı uzun sürdü hatta. Yani on birde Nizip'ten çıktık. Mesela üç saatte Urfa'ya ancak gelebildik. Yani ulaşabildik. İnşallah akşam da sağ salim kazası belası gezip döneriz.
Yani çok güzel, çok tarihi ee, ama çok kalabalık. Yani güzel bir şehir. Tarihi beni etkiledi.
Vallahi Urfa'yı çok güzel buldum ama çok da kalabalık ama. Çok kalabalık. Efendime söyleyeyim güzel yani. Daha da ille daha ilk buraya geldik. Biraz daha gezeceğimiz iller var. Ee, bakalım. Ee, şu anda güzel buldum yani.
Çok kalabalık var. Yani ben kendim e, kırk yaşındayım. Böyle bir kalabalık şimdiye kadar Urfa'da görmedim. Çok şükür.
Eyvallah. Var var var. Çekemiyorum sanki. Hiç çekemedim sanki.